Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Hunger Games oynayacağız. Yanımdaki Salih Efe. Hoş geldin Salih Efe.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle Hunger Games çekecek ve bu benim canım skinim, daha yeni yaptım.
İstersen hadi başlayalım.
Şimdi ben kamerayı normale döndüreyim. Hemen arkadaşlar. Setting. Setting.
Yanlışlıkla kapat.
Video. First person diyelim. Resume diyelim ve başlayacak birazdan. Ne zaman başlayacak?
Videoyu başla.
Ne zaman başlayacak?
Hadi başla. Chestleri al.
Allah Allah. Aha, yemek falan buldum.
Gel buraya.
Sömürün.
Allah, bana da zehir geldi, ölüyorum.
Sömür sömür sömür. O vursun çiz. Siz çiz. Çiz. Ne oluyor lan?
Zehir attım.
Nasıl? Ölüyor. Ölüyor. Aman Allah'ım ölüyorum. Aman Allah'ım. Nedir bu Salih tam bir gıcık ha. Ölüyor. Eşyam gidecek, ben bari gideyim. Hayır. Aa, son anda.
O zaten son anda bırakıyor.
Nerede lan bu? Dur, üstümüzü giyelim. Çorabımızı giyelim. Oh adam vallahi. Kılıcımız mılıcımız. Oh, büyülü kılıç. Bu nerelerde sandık? Allah. Neyse biz kaçalım şöyle biraz. Tuzağa düşmeyek inşallah. Aha. Turp. Zehir mehir gelip atar şimdi bu. O yüzden dikkatli olacağız. Salih Efe çöp Efe değil. Her şeyi yapar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Geldiği an kafasına tabi indireceğim. Aa, mis mis. Oh. Güzel yerdeyiz. Cennetteyiz herhalde. Of. Güzel yere düştüm.
Salih Efe'yi bulsam şu koleji kafasına geçireceğim. Ama nerede bu çocuk? Vay. Forklift. Forklift'in içinde sandık varmış. Şu çubuğu alayım. Yemeği alayım. Şunu alayım. Tik almayayım. Da alayım. Şundan alırız. Bunu da alırım. 3 2 1 0. Şundan. Son olarak da şundan aldık. Şu kılıcı kullanalım. Büyülü. Büyülü, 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 büyülü. İşte evler var. Girelim içeri. Girilmiyor. Ne giriliyor zannediyorum. Burayı açtık mı? Açmış. Bir kere Salih Efe yok. Bulsam da bir tane indirsem diye. Şunları bırakalım şuraya, Salih Efe'ye yarar belki, alsın. Oo harika, my god. Oku da alayım da şimdi gelirse kafadan indiririm. Arkadaşlar şu an şu Hunger Games modu, bu bölüm bana Star Wars'ı hatırlatıyor. NASA Mars diyor. Mars'tayız aşağı. Ana yukarıda uçak varmış. Salih Efe'den önce gidebilir miyim? Tamam. Bir NASA varsa gideyim bari. Allah Allah. Bu çocuk neredeymiş? Şu an yazısını gördüm ama saldırmak istemiyorum. İstediğim an giderdim. Yukarıdaki uçağa gidilmiyor mu? Of.
Eşya alma.
Yeah. Yeah. 1-0. Git yerine. Ben gidiyorum güle güle.
Adam bizden güçlü. Adam da kim bilir neler var. Seni öldürürsem hiç iyi olmayacak, onu da bil. Bir dakika arkadaşlar, hemen buradayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Bütün eşyaları alamadım.
Sen pro değilsin baby.
Konuş. Gidelim de şu Salih'in kafaya indirelim diyeceğim de. Seni çubukla döverim ha. Terbiyesiz. Ana eşya yerim de olmuş. Şuradan en iyi zırhları girelim. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Neyse arkadaşlar, bunlar da dursun. Salih Bey hediyemiz olsun. Şimdi bunu nerede? Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Aa, şunu atacağım. Arkadaşlar. Şunu alacağım. Uf!
Ne oldu?
Abba.
Demir kılıç mı buldun?
Diamond zırh buldum.
Sen bir de bana sor. Dostum seni öpeceğim abi.
Adam diamond seti bulmuştur.
Öpeceğim diyorum çocukta diamond set bir şey. Seni ağlatacağım ağlatacağım.
Oh. Diamond set bulmazsa böyle demezdi. Bu bence diamond seti bulmuştur.
Benim bildiğim gizli yerler var dostum.
Çocuk konsantre. Aa, çocuğu gördüm. İstesem saldırayım. Saldırayım mı sana?
Neredesin ki sen?
Niye söylüyor?
Ne saldırır diye mi korktun? Korkak.
Diyor.
Diyor. Bir. Nerede bu ya? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Bu laflar anca bu haritayı indirip oynamış biri oynayabilir. Demek ki o yapmış. Bence bu şurada.
Şş, anne. Atma.
Bugünlük arkadaşlar Salih Efe bizi 1-0 aldı. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.